Dostlar herkese merhaba. Finans Expertiz kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'den bir türlü beklenen atak gelmiyor. Haliyle Bitcoin'de altcoin'leri ezmeye başladı. Böylelikle acaba ne olacak? Daha bir fazla düşüş olacak mı? Yoksa İran-İsrail savaşı tekrardan sahnelenerek Bitcoin düşüşü hızlanacak mı? Ya da yukarıya doğru bir sıçrama mı bekliyoruz? Ama bundan önce de piyasada çok farklı haberler var. Bu haberlere gelin şimdi kısaca bir değinelim. Evet, ilk haberimiz Kanada'dan geldi arkadaşlar. Menkul Kıymetler Kanunu ihlali sebebiyle bu iddiaların ardından Kanada'da Binance davası başladı. Bu yaklaşık bir saat önce düştü. Binance davası Kanada'da başladı. Bu tür haberler acaba bir ikinci borsa düşüşüne ya da ikinci bir borsa iflasına yer mi açılıyor diye aklımda benim deli sorular başladı arkadaşlar. Bu tür şeylerin, davaların açılması bir borsa için uygun değil. Kaldı ki Temmuz-Ağustos aylarına daha ilk çektiğim videolarda Binance borsası için dikkat etmenizi söylemiştim. O yüzden bir ya da iki ya da üç tane borsada hesaplarınızın olması çok önemli. Şu anda Binance'ı sanki yavaş yavaş topa sokuyorlar gibi bakacağız. Bir diğer yerde, bir diğer haberde nereden geldi ona bakıyorum. Filipinler'den sanırım. Evet. Filipinler'deki Binance uygulamalarının sorunları sebebiyle de Binance Filipinler'de askıya alındı arkadaşlar ve bu haberle beraber, bu da yaklaşık bir yarım saat önceki haber. Şu saatten itibaren şu anda saat kaç ona bakıyorum. on altı yirmi, bir yarım saat önceki haber. Filipinler'deki sorunlar nedeniyle Binance'ı askıya aldı Filipinler hükümeti. Şu anda orada da kullanılamıyor. E, bu şekilde hem Kanada'da hem de Filipinler'de. E, bu arada da Binance yöneticisi yine Afrika ülkesinden birinden kaçmıştı. Tekrardan yakalandı. Şu anda tekrar kodese alındı Binance yöneticisi. Onunla ilgili iddialar, onunla ilgili mahkeme süreci var. Dediğim gibi şu anda Binance'ı çok kötü bir şekilde sıkıştırıyorlar. Bu sebeple yavaş yavaş özellikle Temmuz ve Ağustos aylarını dikkat çekmek istiyorum. Temmuz ve Ağustos'tan sonra da yavaş yavaş bu e, borsadan çok birikim olanların uzaklaşması lazım diye düşünüyorum. Bunu da bir kenara lütfen yazın arkadaşlar. Bu arada evet halving oldu fakat istenileni vermedi. Çünkü büyük bir beklenti var. Herkes aldı yükselecek, aldı yükselecek. Piyasada bir durgunluk başladı. Güzel haberin gelmesi lazım. Güzel haber gelmiyor. En çok da İran ve İsrail savaşını konuşuyoruz. Tekrardan çıkması ya da alevlenmesi halinde Bitcoin çok hızlı bir düşüşle bir önceki seviyelere hızlıca gelecektir ve altcoin'leri zaten ezdikçe ezecektir. Buna dikkat edelim. Evet, dediğimiz gibi B T C'ye güzel bir haber gelmesi lazım. Güzel haber geldikten sonra yüz yirmi beş bin hedefimizi hala saklı tutuyoruz. Bu önemli olan bu çanaktı. Bu çanağın kulbunda bir sorun var arkadaşlar. Ya bu buradan şu andaki altmış altı bin yüz on seviyelerinden, altmış altı bin desteğinden giderek yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki önce bir yetmiş dokuz bin yetmiş üç bin arasında şu bölgede konsolide olmasını bekliyorum. Bu konsolidasyon sonucunda da altcoin'ler hızla yükselişini sürdürecektir ama şu an değil. Dediğim gibi burada kulbunda bir sorun var. Ya burada piyasa yapıcılar şuna karar verecek, ya bu burada olacak ya da şu bölge ya da şu bölgeye kadar gelecek. Kırk dört bin en dip seviyemiz, daha sonra da elli iki bin ve altmış bin seviyeleri var. Buradan tekrardan tek bir mumla bir önceki haftada yaptığı gibi altmış dört bin seviyelerine gelebilir. Daha sonra da elli iki bin hatta kırk dört bin seviyeleri. Çünkü geçen halvingde, geçen dönemki halvingde tam yüzde kırk yedi düşen bir Bitcoin gördük. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru yükselmesini seyrettik. Her halving dön-, dönemlerinde bir zirve geldi. O zirvenin yüzdesi dördüncü halving, yani bu halving döneminde o yükselmenin zirvesi gitgide düşüyor. Mesela ilk başta yüzde seksen yükselmişse Bitcoin ikincisinde yüz altmış, üçüncüsünde yüz kırk ve bunları da göz önüne alarak hedefimizi yüz yirmi beş bin olarak belirledik. yüz yirmi beş binden sonra da gidebilir ama biz artık yüz on dört ve yüz yirmi beş binden sonra yavaş yavaş bunları boşaltmaya başlayacağız. Evet, bu hedeflerimiz gelecek. Konsolidasyonu yetmiş üç bin, yetmiş dokuz bin, seksen bin arasında bekliyorum. Bu konsolide olduğunda yetmiş üç ve yetmiş dokuz seviyelerini gördüğümüzde altcoin'ler yükselmeye başlayacak. Tekrardan hızlı bir düşüş olabilir. Ufukta gözüküyor. Ee, ihtimal dahilinde. Çünkü dediğim gibi geçen halvinglerde yüzde kırk yedilik bir düşüşü gördük arkadaşlar. Neredeyse yüzde ellilik bir düşüş, yarı yarıya yaparlar mı yapabilirler. Piyasadan birçok oyuncuyu silmek, bezdirmek ya da bertaraf etmek isteyeceklerdir. Çünkü bundan sonraki pasta çok büyük. Tabii ki piyasadan da olumlu haberlerin gelmesi lazım. E, Ripple'a da iki milyar dolarlık ceza kesti, kesti S E C. E, geçen mahkeme sonucunda iki milyar dolarlık ceza kesti. Ripple bunu itiraz etti. E, itiraz edeceğini söyledi ve konuyla ilgili mahkemeye başvuruda bulunacağını ilettikten sonra dedi ki biz bunu yüz milyon dolarda anlaşalım ve iki milyar dolarlık cezayı iptal edelim. Hem ben de tekrardan bu dava sürecini başlatmayacağım dedi. Sonucunu bekliyoruz. Bakalım ne olacak?
Çevreden de güzel bir haber olmayınca Bitcoin'e de şu anda da herhangi bir tat ve neşe yok. Altcoin'ler zaten ezildikçe eziliyor biliyorsunuz. Diğer altcoin piyasasına girmeyeceğim. Çünkü Bitcoin'in şekli ve şemali ortada. Diğerleri de aynı şekilde olduğunu göreceksiniz. Dominansa bakıyoruz. Dominansın çok güzel bir düşen trendi vardı. Dominans yükseldikçe altcoin'ler ezilecek biliyorsunuz. Şu andaki düşen trendimiz yüzde elli beş seviyelerinde. Bir ara yüzde elli yediye gelerek aştı. Tekrardan bu çizgimizi yokladı. Tabii ki onun da yüzde kırk dokuz şu sarı bandımızı kırdıktan sonra artık altcoin'ler arkadaşlar coşmaya başlayacaktır. Tabii ki bunun da buraya gelmesi demek coin yetmiş üç, yetmiş dokuz ya da seksen bin bandında artık konsolide olmaya başladığını anlayacağız. Böylelikle Bitcoin'in yükselmediğini ve dominansında aşağıya doğru indiğini, aynı zamanda da altcoin'lerin coştuğunu görmüş ve tanıklık etmiş olacağız. Bugünlük bu kadar. yirmi üç Nisan hepinize kutlu olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.